Ekin yaklaşık olarak yarım saattir merdivenin en tepesindeydi ve kapağı yumrukluyordu. İlk başlarda açmak için çok uğraşsa da dört kişinin kapağı zor kaldırdığını hatırlamıştı. Beyhude bir çaba sergilemektense sesini duyurmayı tercih etmişti. Elinden geldiğince telefonun ışığıyla aydınlattığı beton kapağı sert bir şekilde vuruyor ve çevrede bulunan herhangi birinin dikkatini çekmeye çalışıyordu. Sonuçta çevrede kimse yoksa bile kapağı kapatan kişi yakınlarda olmalıydı. Hey, sesimi duyan kimse yok mu? Biz duyuyoruz, senin için yeterli mi? Hera daha fazla dayanamayıp merdivenleri sıkıca tutup bağırmıştı yukarı doğru. İstediği kadar bağırabilirdi ama kimse yardıma gelmeyecekti. Bu tavrından diğerlerinin ona ters ters baktığını bilse de umrunda değildi. Burada kapana kısılmışlardı. En başından beri onları aşağı inmeme konusunda uyarmış, uyarmıştı. Ve sonuç buradaydılar işte. Bilmedikleri bir kapağın ardında, bilmedikleri bir odada ve arkasında ne olduğunu bilmedikleri, tüyler ürperten bir güzelliğe sahip eski kanatlı bir kapının önündeydiler. Hepsi buydu. Meraklarını doyuracak kadar gizem vardı. Adrenalin mi istiyorlardı? Heyecan mı arıyorlardı? O halde aradıklarını bulmuşlardı. Ayakta alkışlanmayı hak ediyorlardı. Bütün tatilleri an itibarıyla boka batmıştı. O geri zekalı Kutay ve aptal sarışın sevgilisi yüzünden geldikleri hal ortadaydı işte. Dişlerini ağzında sıkıca kenetlemişti. Öfkesini dışına kusmamak için. Bazen çok bencilce davranıyorlardı kendi fikirleri dışında. Kimsenin fikirlerini umursamıyorlardı. Özellikle de birlikte grupça yapmak istedikleri şeylerde hep başı çekmeye çalışıyordu Kutay. Hey, çıkarın bizi buradan. Ekin var gücüyle son kez bağırdığında birilerine sesini duyurabileceği ümidi de kelimelerle birlikte hiçlikte kayboldu. Kapağı örten kişiyi düşündü. İçeride birisinin veya birilerinin olma ihtimalini hiç mi düşünmemişti? Veya aşağıdakilerin seslerini duymamış mıydı? Ya da lanet olasıca kapağı örtmek onun üstüne vazife miydi ki? İnsanoğlu üstüne vazife olmayan her şeye burunları sokmakta çok iyiydi. Tıpkı bizim gibi. Sesli bir şekilde düşünmüştü. Burası bunlara ait bir alan değildi ve onlar izinsiz bir şekilde başkasına ait olan bir bölgeye girmişlerdi. Ve utanmadan buna macera diyebilmişlerdi. Nasıl bu kadar düşüncesizce davranabildiklerine akıl ermiyordu. İçlerinde en sessiz olan Hera bile karşı çıkmışken, Çağla ve kendisi nasıl olmuş da bu akıl ziyanı işe sessiz kalabilmişlerdi.
Ekin ne zamandan beri merdivenler, merdivenleri inmeye başladığının bilincinde değilken ayakları zeminde buluştuğunda diğerleriyle göz göze geldi. Hera'nın çenesi kasılıyordu. Dişlerinin birbirine kenetlenmiş olabileceğini düşündü. Kutay ve Bikem ise fazlasıyla heyecanlı görünüyorlar. Geriye kalanların aksine bu olayı hala bir eğlence olarak değerlendiriyorlardı. Bunu yüzlerindeki bakışlardan ve hala telefonuyla kayda almaya devam eden Bikem'den anlaması hiç de zor olmuyordu. Neden indin? Özgür'ün sorusuyla beraber gözlerini onda sabitledi. Yüzünde endişeli bir ifade vardı. Ekin kendisine yönelten soruyu düşünürken kafasını kaldırıp karanlık boşluğa doğru irislere odakladı. Bir saat önce o karanlıkta bir haber, ağaçların arasındaki bungalovlarda güne başlamış ve beraber güzel bir kahvaltı yapmışlardı. Şimdi ise saçma sapan bir ortamda kapana kısılmışlardı, bir fare gibi. Önlerine lezzetli bir peynir konulmuştu ve sanki açlıktan ölmek üzereymişçesine tehlikeleri göz ardı ederek dalmışlardı içine. Şimdi ise oltaya takılmış ve hayatı için çırpınan kancadaki bir balıktan farkları yoktu. Birinin bizi o kalın kapağın ardında sesimizi duyabileceğini sanmıyorum çocuklar, diyebildi nihayetinde. Çocukların yüzüne bakmıyordu. Bakışları tavandan doğruca yere sabitlemiş ve ayağının ucundaki birkaç parça dalı inceliyordu. Sesindeki yılgınlık diğerlerinin de içindeki umudun kırılmasına sebep olsa da ellerinden başka bir şey gelmeyeceklerini hepsi biliyordu. Telefonla dışarıdan birisini aramayı denemişlerdi ancak nafileydi. Telefon çekmiyordu. Hatta Ekin kapağın yanına varır varmaz ilk yaptığı iş şebeke kontrolü olmuştu. Ancak beton kapağın bir şekilde sinyali kestiği ortadaydı. Dünyalarından tamamen koparılmışlardı. Diğerlerinin kalbinde ve aklında korku tohumlarını gölgede bırakacak cinsten bir ümitsizlik perdesi gözlerinin önüne çekildiğinde tam başka bir yolu olmalı diye haykırırken merdiven, merdivenleri tırmanmaya başlamıştı bile. Var gücüyle merdivenleri uçarcasına çıkıyor, ardından ona seslenen boş kafaları duymuyordu. Ekin şansını denemişti. Hiçbir şeyi değiştirememişti. Peki kendisi neyi değiştirebildi ki?
Ekin'in yapmadığını ne yapabilirdi? Farkında bile olmadan vardığını kafasını beton kapağa çarpınca hafif bir acıyla anlamış oldu. Şimdi ne yapacaktı ki? Bağırıp çığıracak, kapağı yumruklayarak sesini duyur, duyurup birilerinin dikkatini çekmeye mi çalışacaktı? Yoksa bulunduğu yerde oturup ağlayacak mıydı? Gözlerinden sinir boşalmasıyla beraber çaresizliğin verdiği enerji kaybıyla yaşlar süzülmeye başladı. Bedeni hafifçe titrerken sessizce döküldü her bir damla yanaklarından. Klostrofobisi olduğunu herkesten gizlemişti çünkü. Bir gün ciddi anlamda tetikleneceğini düşünmemişti. Şimdi cehennemin ortasına düşmüş gibi hissediyordu ve iliklerine kadar korkuyordu. Bedeni adeta kili kenetlenmiş ve hareket edemiyordu. Sığınacağı birini arıyordu. Tan, lütfen aşağı in. Uzay boşluğa doğru sesleniyordu. Ve onu duyuyordu. Döktüğü her bir gözyaşı kalbine kor ateşi gibi düşüyordu. Bunu hissetmemesi elde değildi. Uzay haklı. Aşağı in. Başak bir yol buluruz. Başka bir yol buluruz diyerek Tan'ı inmeye teşvik etmeye çalışıyordu Bikem. Aynı zamanda kayda almaya da devam ediyordu. Uzay adım seslerini duymadığında bir şeylerin ters gitmeye düşün, gittiğini düşünmeye başlamıştı. Gele, geliyorum diyebilmişti nihayetinde. Tan sesindeki titremeye engel olamayarak. Ağladığının anlaşıldığını düşünmüyordu. Ancak korktuğunu herkes öğrenmişti. Atak geçiriyordu ve sakinleşmesinin tek yolu derin derin nefes alarak kendini güvende hissetmesiydi. Aşağı inmesi gerekiyordu. Abisine veya arkadaşlarına sarılması gerekiyordu. Hepsine aynı anda sarılması bile gerekebilirdi. Bedenindeki titremeyi en aza indirgemeye ve harekete geçmeye çalışarak bir adım attı aşağıya doğru, bir adım daha ve bir adım daha. Yavaş yavaş aşağıya doğru inerken bedenindeki titreme nispeten azalıyordu. İyi gidiyorsun, böyle devam et dedi kendi kendine telkin etmeye çalışırken. En son atak geçirdiğinde onu sakinleştiren kişi okulun beden eğitimi ol- hocası olmuştu. Onun dışında kimse öğrenmemiş ve klostrofobisi o günden sonra bir daha gün yüzüne çıkmamıştı. Hatta hayatında varlığını unutarak yaşıyordu. Ta ki şimdiye kadar. Yukarıda işler yolunda mı? Abisi boşluğa doğru seslendiğinde ister istemez gerilmişti. Ama adımlarını yavaş yavaş atmaya devam ediyordu. Nereden geldiğini anlamdıram anlamlandıramadığı ani bir şok dalgasıyla bedenini silkelen, silkeledi.
Kalbi önce atmayı kesti, ardın, ardından tek ve güçlü atışlarla yoğun kanı damarlarına pompaladı. Bedeninde yayılan yoğun kan titremesi azaltıp azalıp bedeninin kontrolünü elinden alırken bambaşka bir ayrışma yaşıyor gibiydi. Sanki bedeninde var olan yabancı gibiydi. Tan, iyi misin? Tan kulağına ulaşan sese odaklandı. Abisinin sesi diğerlerinin sesini bastırmıştı ve ona yeniden güven veren bir duyguyu göndermişti. Kulaklarından önce beynine, oradan da kalbine ve bütün vücuduna yayılan his, bedeninin kontrolünü yeniden ele almasını sağlamıştı. Ayakları kaygan bir buz tabakası üstünde asfalt zeminle buluşmuştu. Bedeni serin rüzgarlarla değil, şömine ateşinde yayılan nezih sıcaklığı kucaklayan şefkatli esintileriyle sarıp sarmalanıyordu. Abisinin varlığı ona güç veriyordu. Bir basamak indi. Uzun bekleyişinden sonra gelen ilk adımı bir sonraki adım takip etti. Adımlar ardı arkası kesilmez bir şekilde geldiğinde Tan ikinci bir atak geçirmeden aşağı inmek için elini çabuk tutuyordu. Diğerleri aşağıda onu beklerken ayaklarından yukarı doğru vuran bir ışık gördüğünde Bikem'in onu kayda aldığını ve neredeyse varmak üzere olduğunu fark etmesi bir oldu. Tan ayakları yere temas ettiğinde Özgür onu kollarıyla sardı. Tan abisinin kollarında kendini güvende hissetmişti. Hatta bundan fazlasıydı, sanki yeniden hayat bulmuştu. Üzerindeki bütün yükler kalkmış ve sorunların hepsi saniyelik de olsa silinip gitmişti aklından. Yukarıda ne, o, ne oldu diye meraklı bir şekilde kamerasını suratına yönelten Bikem'e iyiden iyiye gıcık olmaya başlamıştı Tan. Telefonunun flaş gözünü alırken eliyle engel olmaya çalışıyordu. Fakat Bikem kayda almakla öyle meşguldü ki Tan'ın gözlerinin ışık yüzünden rahatsız olduğunun farkında değildi bile. Tan anlatmak istemiyordu. Bu zamana kadar saklamıştı. Ve bu saatten sonra da saklamaya devam edecekti. Çünkü ailesi içerisinde ne zaman bir şeyden bahsetmek istese bu özellikle kendisiyle ilgili olduğundan hep dikkat çekme olarak algılanmış, algılanmıştı. Yine aynı şey olacakken neden yukarıda olanları anlatmak için nefesini boşa harcas, harcasaydı ki? Ne de olsa şu an kamera ona dönüktü ve burada ailesi olmasa da diğerlerinin ilgi odağı olmak adına bir şeyler anlattığı düşüncesine kapılmaları isteyeceği en son şeydi açıkçası.
Sadece başım döndü, hepsi bu. Şimdi şu lanet yerden çıkabilir miyiz artık diyerek olayı komple kestirip attığında asıl problem tekrardan önlerine gelmişti. Bu odadan çıkmak. Tek çıkış yolu yarım saatten fazla bir süre önce birden sizin müdahalesiyle kapatıldı. Farkında mısınız? Hera dudaklarından dökülen bu kelimelerle yeniden alevlenen öfkesini harlamamak için çabalasa da diğerlerinin özellikle, özellikle Kutay ve Bikem'in vurdum duymaz tavrından pek de başarılı olamıyordu. Bedenindeki adrenalin tuhaf bir biçimde öfkesini ve korkusunu aynı anda besliyor ve duygu selini dehşet denizine boşaltıyordu. O ise akıntıya karşı mücadele eden bir balık misali çırpınıyordu zihin dünyasında. Sakin kalabilmek ve tüm duygularını nötralize edebilmek adına büyük çaba sarf ediyordu. Ne kadar başarılı ol ne kadar başarılı olamasa da denemekten vazgeçemezdi. Hele de böyle de çaresiz kaldıkları durumdayken. Herkes sakin olsun lütfen. Kutay'ın sesi tekrar odada yankılandığında kontrolü ele almak istercesine göğsünü gererek kendinden emin bir tavır ortaya koydu. Bu sırada Bikem kamerayı filmin başrolüymüş gibi ona odaklayarak yakınlaştırdı. Onu filmi yayımladığında bir kahraman gibi göstermek istiyordu. Büyük bir kurtarıcı gibi. Kutay konuşmasına devam etmeden önce zihninde söyleyeceklerini toparlamaya çalıştı. Aslında ne söyleyeceğini ya da ne yapacağını bilmiyordu. Sadece içinde kıtlıktan çıkmışçasına aç olan bir macera tutkunu vardı. Ve önünde tek bir yemek görüyordu. Tehlike. Buradan tek çıkış olarak bildiğimiz, eliyle merdivenleri işaret ederek devam etti. Kapak kapandı ve öyle sanıyorum ki elimizde başka bir çıkış olmadığını düşünüyorsunuz. Fakat bence bu sefer herkesin dikkatini arkasındaki kapıya doğru çevirerek kapıyı işaret edip yanılıyorsunuz. Bu tam bir boktan fikir. Hadi ama ciddi olamazsın. Arkasında ne olduğunu bile bilmiyoruz. Özgür dehşet içerisindeydi. Gözleri kocaman açılmış bir şekilde bakıyordu Kutay'ın yüzüne. Lakin Kutay onun aksine lakayt bir tavırla gözlerini umursamadığını belirtiyordu. Hatta söylediklerini duymazdan gelerek cümlesine devam ettiğinde ortamdaki gerginliğin seviyesi giderek artıyordu. Bu ana kadar kimseyi benimle gelmesi için zorlamadım.
Bu saatten sonra da zorlamayacağım. Ancak benimle gelirseniz bir şansınız olabilir. Özgür içindeki öfkesine daha fazla hakim olamayıp bu tam bir saçmalık dostum. Kes sesini artık, buradan çıkış yolu bulmalıyız diyerek öne doğru atıldığında yüzüne bir tane yumruk atmak için elini havaya kaldırmıştı. Fakat kardeşi kolunu yakalayarak hedefine ulaşamadan yumruğu durdurmayı başarmıştı. Belki de haklıdır demişti kardeşi de. Özgür içinde bir yerlerde bu parçaların kopup gittiğini hissetti. Diğerlerinin onun yanında yer almaması kabul edilebilirdi. Ancak kardeşi tarafından yalnız bırakılmak, belki bırakılmak fikri bir yalnızlık bile olsa kalbinde bir hasara yol açmıştı. Gerisin geri kolunu kardeşinin elinde kurtararak yumruğunu indirdi ve Kutay'dan uzaklaştı. Her ne kadar o yumruktan fazlasını hak ettiğini bilse de artık haddini bildiremezdi. Gördüğü kadarıyla diğerleri de Kutay'ın tarafında yer alıyordu. Sonuçta köşeye sıkışmış sürüye bir çoban köpeği gerekirdi. Halbuki çoban köpeği de çoban olmadan yolunu bulamazdı. Bikem kamerayı arkadaşlarını alırken birer birer kapıdan ilk geçmek isteyen bir gönüllü var mı aramızda diye sorduğunda Kutay öne atılarak bunu kimseden bekleyemem dedi. Arkasında bulunan kapıya yüzünü dönerek çift kaplı ahşap kapıya baktı. Ardından ne olduğunu bilmediği adeta Pandora'nın kutusu konumundaki bu kapı açılmayı beklercesine davetkar bir havadaydı. Kuta, Kutay heyecanlanıyordu. Bedeni alev alev yanarken elleri titriyor. Bacakları hızla damarlarından dolaşan kanın etkisiyle uyuşuyordu. Hadi bakalım diyerek ellerini kapının topuzlarına koydu ve soğuk topuzları sıkıca kavradı. İçinden bir ses, derinlerden gelen ama kendini bir şekilde zihin perdesine atabilen o cılız ses geri adım atmasını ve kapıyı açmamasını fısıldamıştı ruhuna. Fakat geri dönüş yoktu. Buradan çıkabilecekleri yegane kaçış yolu tamamıyla kapatılmıştı. Yapabilecekleri başka hiçbir şey yoktu. Oldukları yerde bekleseler bile yardım edebilecek birilerinin gelişi saatler sürerdi. Hatta belki haftalar. Kutay bütün bu düşüncelerden kurtulmak adına gözlerini kapadı ve derin bir nefes alıp ana kapıya odaklandı. Buraya kadar gelmişlerdi. Geri çekilmeye de hiç niyeti yoktu. Kulpları daha sıkı kavrayarak yavaşça çevirdi. Kapıları büyük bir gıcıl, gıcırtıyla ağır ağır içeriye doğru iterek açtı.